Herkese merhaba, ben Semiha. Bugün sizinle beraber benimle bir gün videosu çekeceğiz. Instagram'da da anket şeklinde sormuştum zaten sizlere. Yüzde olarak da en yüksek benimle bir gün videosuydu. Bugün ayrıca gelinlik provam da var. Sizin de eşlik etmenizi istedim. Daha böyle doğaçlama olacak sizinle bugünü. Aslında ilk vlogum olduğu için bana fikir verebilirsiniz diye düşünüyorum. Ne yapabilirim? Böyle geliştirilebilir kısımları görebileceğimiz şey olacak. Sizin de yorumlarınızı açıkçası vlog sonunda beklerim. Şimdi yapmamız gereken ilk şey bu arada köpekleri çıkarmak yürüyüşe. Sıkıştılar çünkü. Şimdiden size iyi seyirler. Şimdi kahvaltı hazırlayacağız. Öncesinde bu arada dünden kalan bulaşıklar var. Onları temizlemem lazım. Dün Prens'i izledik. Prens günüydü. O yüzden biraz dağıldı bu arada etraf. Gece de 2'de uyuduk. O yüzden şimdi toplamak zorundayım bulaşıkları. Tembel olduğumdan değil yani. Gayet de temiz bir insan ve çalışkanım. Şarkı koy arkaya. Biraz altını açayım, fokurdasın. Bence gayet güzel oldu. Şimdi kocam sucuk pişiriyor, onun yanına gidelim. <laughs> Neyin içinde pişiriyorsun sen onu?
Ne yapayım, tava kalmamış.
Tavalar yıkanıyor.
<clears throat> Mecbur burada pişiriyorum. Nerede pişirdiğin değil aşkım, nasıl pişirdiğin önemli.
Okay.
Yalnız bizim güzel bir maşa almamız lazım. Bu plastik maşa.
Daha bu arada evimizin eksikleri var. Yani Mayıs ayında evlendik bu arada. Ben çiçeği burnunda bir gelinim. Ağustos'ta da düğünümüz var. Henüz daha ev tam oturmadı. İşte avize eksik, balkona oturma takımı bakmam gerekiyor. Onları halletmem lazım. O yüzden yavaş yavaş. Bir de bir yandan işte gelinlik. Biraz yolumuz uzun.
Hoş geldin.
Yavaş yavaş olacak artık. Yapacak bir şey yok hocam.
Dün akşam kalktığımda saat kaçtı?
Bakın burada Bella var. Seni yerim. Bakayım sana. Anne bunu tıraş etti. Normalde kavalya ama tıraş ettikten sonra Beagle oluyor. Beagle'a terfi ediyor. Burada da Dobby'miz var. Aşkım. Bakın bu da Karamel. Karamel bir insan olsaydı ben olurdum. Ben de kedi olsaydım Karamel olurdum. Agresifliği, psikopatlığı, her şey bana benziyor. Ya kızım seni yerim, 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 yerim. Allah'ım. Türk kahvesini bu arada acı çok seviyorum ben. Yani azıcık böyle hani bazıları kahveyi çok az koyuyorlar. Hiç sevmiyorum. Hani hatta Hatay kahvesini de bu yüzden çok severim. Hatay kahvesini ilk denediğim zaman bayılmıştım. O acılığı, o sertliği var ya, aşırı güzel oluyor. Mis gibi. Oh. Evet, şimdi hazırlanmam lazım. Gelinlik provası için makyajımı yapayım. Ondan sonra giyinip çıkmam gerekiyor. Güneş kremi süreyim. Önce dudak bakım yağı süreyim ki yumuşasın rujumu sürene kadar. Benim göz altlarım çok mor. Ben bu kapatıcıyı seviyorum. Doğal kapatıyor. Ben ilk bunu aldığım zaman bitti zannettim ve attım. Sonradan keşfettim bunu, süngeri çıkıyor mu derken altında da bayağı vardı. Beni yine uzun süre götürdü. Gideyim giyineyim. Ne giyeceğime karar vermedim daha. Tamam, hazırım. Şöyle bir takım giydim. Gelinlik denerken en azından rahatça çıkarabilirim. Çıkarması, giymesi kolay olsun. Bir küpelerimi takacağım sadece. Değiştireceğim şunları. Sonra çıkacağız.
Çok sıcak. Arabada giderken biraz sohbet edeyim dedim. Şimdi benim şöyle bir problemim oldu. Tiroid hastası olduğumu öğrendim. Ben Hashimoto var bende. Böyle bir dönem benim bir anormal, böyle en azından bana göre anormal bir kilo alışı oldu. Sonrasında ben de tabii neden aldığımı bilmiyorum. Hani ne yapsam hiçbir şekilde kilo veremiyorum bu arada. İnanılmaz zorlandım. Ve tiroid hastası olduğumu da bilmiyordum. Hani böyle bir hani başlangıçta olduğumu ve gitgide kilo aldığımı, hani niye aldığımı diyorum sürekli. Anlam da veremediğim bir dönemim olmuştu. Sonra böyle bir doktora gittiğim zaman doktor bana sadece hani boğazlarımı kontrol ederken şey dedi. Tiroidine baktı. Bir şey var ama ne olduğunu bilmiyorum. Hani elime geldi bir şey, nodül gibi bir şey geldi elime dedi. Sonra ben tabii korktum. Hani nodül deyince ne oluyor dedim. Hani bir şey oluyor. Ondan sonra ben de doktora gittim ve tiroid hastası olduğumu öğrendim. Şu anda mesela benim için kilo vermek biraz zor. Hani yediklerime dikkat ettiğim zaman bu arada rahatça hani kilo verme durumu, o şişkinlik durumu geçiyor. Bilmiyorum siz daha öncesinde hiç yaşadınız mı Hashimoto? Hani olan varsa böyle bir tavsiye verebileceğim. Yine tabii ki de doktor kontrolüne gideceğim. Kontrol yapmadan herhangi bir şekilde tabii ki de hareket etmiyorum. Tekrardan bir kontrol ettirmem gerekiyor doktora. Bu şekilde bir durumum var. Bunu paylaşmak istedim sizinle. Bu arada gelinlik provası bitti. Gelinliğimi seçtim. İlk girdiğim yerde direkt bir de bir. Orada gelinlikleri çekmek yasakmış. Yasak olduğu için, görüntü almak yasak olduğu için çekemedim. Güzel ama gelinlik tam istediğim gibi oldu. Helen tarzı. Çok sıcak. Allah'ım sen yardım et.
Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Çok sıcak bir gün. Ablam bugünü seçti.
Yani.
Şimdi Hilltown'a gideceğiz. Biraz gezeceğiz. Çünkü harika giyindik ve bu harika giyinmenin hakkını vermeliyiz, değil mi? Gelinlikleri denedi. O kadar güzel oldu ki. Efsane bir gelinlik. Karı zaten güzel. Bir de gelinlik giydi. İyice de güzel oldu. Maşallah kızıma diye.
Biz şimdi sushi yiyeceğiz. Sonra hediye bakmaya devam. Benim yemeğim geldi sonunda. Anneminki böyle. Şimdi sipariş verirken kasadaki çocuk diyor ki kalabalıksınız galiba. Biz de evet dedik. 3 kişiyiz dedik. Boxlar dedi 2 kişilik. Gör bak şimdi nasıl yiyorum kasadaki çocuk. Nasıl gömüyorum şimdi yemeğimi. Şimdi biz yemekten çıktık. Kalktık, yemeğimizi yedik. Box'ı yiyemedim bu arada. Kasadaki çocuk haklıymış. Bakmasın videoma bir zahmet. Haklı çıktım. Hediyeleri aldık. Ama o kadar yorgunuz ki. Gerçekten çok yorulduk. Babalar Günü hediyesi aradan çıktı en azından. Bugün biraz alışveriş yaptım Hilltown'da. Onu da size biraz göstereyim. Çok bir şey almadım. Önce tabii Babalar Günü hediyesini aldım babama. Onu da yarın vereceğiz zaten. Şöyle göstereyim. Bir de annem de böyle bir şey aldı bana.
Yengeç burcuyum diye. <laughs> Plajda kullanırsın dedi. Bir de parfüm aldım. Bu çok istediğim bir parfümdü. İnanılmaz güzel kokuyor. Vanilyayı da yoğun hissediyorsun yani. Çok güzel kokuyor parfüm. Oh, çok iyi kokuyor. Böyle. Benim bu arada parfüm takıntım var. Parfüm koleksiyonum var. İnanamazsınız parfümlerime. Bugün hatta parfüm alırken annem bir ara kasada yeter diye bağırıyor. <laughs> Gerçekten çok fazla parfümüm var. Dobuşuk da burada. Annesini özlemiş. Annesini özlediği için. Anneciğim benim, sana kurban olurum paşam. O zaman tamam.
Çok güzel lan.
Kapanışı yapıyorum. <laughs> İşte var mı?
Bizi de mi çekeceksin?
<laughs>
Dağ başında soğuk varmış, geçit vermez duman varmış.
O zaman kapanışı yapıyorum. Gerçekten yoruldum artık. Şimdilik hoşça kalın.